Hem şimdi bizim 3 tane Antepli asker, asker ocağında Tadat Meydanı'ndaki arşın duldasında öğlen dinleminde otururken la ne olmuşsa olmuş işte biri birinin sineğine kiş mi diyor artık ne olursa la depik, sille, sumsuk hepsi birden havada uçuşmaya başlamış. Bir taşkala tarpadak oradan İstanbullu bölük komutanı geçmesin mi? Lan bakmış ki orada bir taşkala var. Gelin lan demiş. Gelin bakayım. Gel. Lan oğlum şurada iraat akıllı oturup dursana az lan. Devletin tayinini yiyip oturuyorsunuz mu oğlum? İraatlik sizi depeyim mi lan? Anladın bakayım. Niye dövüştünüz, niye kavga ettiniz deyince bizimkiler hazırlığa geçmişler. Şimdi tekmil veriyorlar, olayı anlatıyorlar. Bir tanesi Bostancı Mahallesi'nden Kara Mehmet hazırlığa geçmiş. Em yorum komutanım. Binem bu olayda benim hiçbir suçum yok. Ha, ben durup oturduğum yerde şu oğlan geldi. Gel ha sumsuğuna mademin ortasına bir yine geçirdi. Daha benim şakılım şaştı, yere tuvalandım. Yerde deleme kimi döndüm döndüm daha madem unu demiş. Teho. İstanbullu bölük komutanı adamcağız. Sumsuktan, madeden, delemeden, uğunmaktan ne anlasın? Oval oval ötenin suratına bakmışlar. Acaba bu anlaşılır bir şey anlatılır mı diye. Bu da bizim Yazıcık mahallesinden Çilhüsün. O da hazır ola geçmiş tekmil verir kimi. Em yorum komutanım. Binem bu oğlanın anlattığı hani ulu. Düpedüz vallahi billahi hani ulu ya. Ben durup oturduğum yerde bu oğlan geldi. Çarpananın tayıyla. Yanımın ortasından bir tane kodu o bile. Benim malzenem şaştı. Ne bileyim ben geri ardımda bir tane süllüm varmış ağam. Süllümden aşağı patır kütür tuvalandım tuvalandım. Süllümün dibini de Deniz maşarası etmişler ağam. Onun dibine de bir tanesi getirmiş tuz ölvesi koymuş. Hangi akıllı getirdi koyduysa bir tanesi de kım bıçağı koymamış mı komutanım? Kellem gitti. O kım bıçağına dayandım ağam. Daha kellemin vallahi billahi bekmez ahi demiş. Teho. Ulan İstanbullu komutan ötekine demiş lan oğlum bari sen anlaşılır bir şey anlat. Bu da efendim Kılıçoğlu mahallesinden işte Vıcık Mehmet. Em yorum komutanım demiş. Vallahi billahi bunun ikisi de hani ofur diyorlar. Hani düpedüz ofur diyorlar. La yorum bunların anlattığı olay harda, essa olay harda. Bense anlatayım sen de gerçeğini dinle ağam demiş. Kararını sen ver. Em yorum komutanım ha şu takada bir tane kanne duruyordu. Şu oğlan kanneyi aldı. Şunun kellesine gel ha bir tane kodu bile. Daha ben bileyim ki bu oğlanın kellesi mık batmış gibi balkı komutanım. Lan komutan adamcağız demiş ki lan oğlum evladım ben Harp Akademisi'nde okudum, İngilizce, Fransızca eğitim gördüm, haberim var bu dillerden. Ulan Osmanlı askeri olduğum için biraz da Farsçadan, Osmanlıcadan haberim var. La demiş sizin bu konuştuğunuz dil bunların hiçbirine benzemiyor oğlum, siz nerelisiniz? Konuştuğunuz dil nece? İn misiniz, cin misiniz? Bizimkiler hazır ola geçmişler. Em yorum komutanım biz Anteplik, konuştuğumuz dil de Antepçe.